Turşu satan eşek. Nasrettin Hoca arada bir turşuculuk da yaparmış. Yaptığı turşuları mahalle aralarında, pazar yerlerinde satar, üç beş kuruş kazanırmış. Bir gün Nasrettin Hoca eşeğine turşu küplerini yüklemiş. Akşehir sokaklarına girmiş. Hoca, "Lahana, salatalık, biber turşusu" diye bağırmaya başlamış. O gün eşeğinin huysuzluğu üzerindeymiş. Hoca ne zaman turşu diye bağıracak olsa, eşek de uzun uzun anırmaya başlarmış. Bu olay birkaç kere tekrarlanmış. Zavallı hoca bu yüzden hiç turşu satamamış. Kalabalık bir yere geldikleri zaman hoca bağırmanın tam zamanı diyerek turşu diye bağıracak olmuş. Ama eşek turşu sözünü işitince ay, ay, ay diye anırmış. Hocanın sabrı taşmış ve kızgın kızgın eşeğine bağırmış. "Yahu sen de çok oldun. Turşuyu sen mi satacaksın yoksa ben mi?" demiş. Sözün özü, yerli yersiz lafa karışanlar kaş yapacağım derken göz çıkarırlar. Fayda yerine zarar verirler.